Bulunduğun hükümet artık suçların önüne geçememeye başladı ve bir karar aldı. Yılın belirli bir günü 12 saat sürecek şekilde akşam 7'de başlayan ve ertesi gün sabah 7'de sona eren bu zaman diliminde cinayete dahil olmak üzere tüm suçları yasal haline getirdi. Bu süre zarfında illa suç işlemek zorunda değilsin. Fakat insanlar suçu sana karşı işleyebilirler. Böyle bir 12 saatin içinde olsaydın nasıl kurtulurdun? Arınma gecesinde evde kalmak kulağa mantıklı gelse de bu tamamen evinizin konumuna ve hazırlığınıza bağlı olarak değişebilir. Şehir merkezinde mi yaşıyorsun? Yoksa tenha bir ormanın içinde evin mi var? Şehir merkezindeki evler kalabalık grupların hedefi olabilir ama izole bir bölgedeysen kurtulma şansın daha yüksek. Yine de ormanın içindeki bir evde olmak şehirdeki kadar sesli bir saldırıya uğramasan da çok gizli saldırıların hedefi olabilir. Bu yüzden ormanın derinliklerinde bulunan evinin içinde sanki yokmuşsun gibi davranmalısın. Fakat ne yaparsan yap evine belli bir barikat uygularsın. Bu barikatları ellerine yapmak sana iyi bir fikir gibi gelebilir. Fakat sadece hükümetin bu kararı aldığı ilk sene iyi olabilir. Çünkü kesinlikle en az bir sene içerisinde ev barikatlama şirketleri türerdi ve elinle yapacağın barikattan daha sağlam bir sistem kurarlardı.
Can't afford to chance it.
Dad, why does our house have blast shields?
Trust me, Beth, you don't want to know how many answers that question has.
Barikat sistemi kurulsa da kurulmasa da harika bir yedek plan düşündün. O da evinin bodrumu veya çatı katı gibi gizli sığınağa yerleşmekte. Kendini ve aileni kısmi bir şekilde korudun diyelim. Tabii hayatındaki tüm sevdiklerinle aynı yerde kalmayacaktın. Özellikle de iş yerindeki sevdiğin kadınla. Kendi ailesinin aklı kalmaması için onlarla kalmayı seçti. Fakat senin aklının bir ucu da hala orada. Bu 12 saatlik yasal suç sürecinde elektrik ve internet sistemi çökebilir. Hele ki internet kesin çökerdi. Bu yüzden sevdiklerinle haberleşmek için telsiz veya uydu telefonu edinmen şart ve onu çok önceden aldın. Ve sonra şeytanın bile aklına gelmeyecek en önemli konu senin aklına geldi. Arınma gecesinden önceki günler. Nasıl yani, her türlü suçun yasak olduğu dönemde mi dikkat etmek gerekir? Evet, çünkü zarar vermek isteyen bir insan arınma gecesi zarar vereceği kişinin evine saklanacağını veya önlem alacağını bilir. Eğer malum gece öncesi zarar vermek istediği kişiyi ıssız bir yere çekebilirse zarar verip bu suçun arınma gecesi yapıldığını öne sürebilir. Ki o günün kaosuyla kimse birkaç gün önce yaşanan suçlarla da pek ilgilenemez. Peki ya klasik bir senaryo dışında bir şeyler oldu ve eve yetişemedin. Gecenin başlamasına dışarıda yakalandın. Böyle bir durumun gerçekçiliği tahmin edilemeyebilir. Fakat yine de eve gitmeye çalışmak en iyi fikir olurdu. Çünkü gece başladığı gibi saldırı düzenleyecek insanlar bile ilk anda atağa geçmezler. Beklerler. Diğer saldırı düzenleyecek insanların tepkilerini incelerler. İlk kimin atağa geçeceklerine dikkat ederler. İlk an direkt saldıran ekip de tabii ki olabilir. Bu yüzden dikkatli ve hızlı bir şekilde gitmek en iyisi olur. Fakat daha da kötü senaryoya gidelim. Evden yeterince uzağız. Gecenin başından itibaren eve devam etsen bile yetişemeyeceksin gibi. Araban da altında diyelim ama seni yeterince kötü duruma sokmayalım. Böyle bir durumda direkt en yakın ormanlık alana doğru sürmek en mantıklısı olurdu. Çünkü ıssız. Ama ıssızlık ne kadar iyi gibi görünse de bir kişinin varlığı bile iyi sıfatını yok etmeye yeter. Bu yüzden dikkatli olup ormanlık alana saklanman lazım. Fakat Aracın boyutunun büyük olması onu ormanlık alanda kolay hedef haline getirebilir. Bir yerde park ettin ve kimse duymasın diye aracın motorunu durdurdun. Arabanın içinde gecenin bitmesini bekliyorsun fakat ya biri aracı görür ve gelirse? Bir teori peresti olarak bu ihtimalleri hesaba katmamız lazım. Arabanın içi pek de temkinli olunabilecek bir durum değil. Bu yüzden arabayı görebilecek bir açıda ormanda tek başına dışarıda saklanmak en mantıklı seçenek olurdu. Sessizce tek başına saklanarak beklediğinde riski en yüksek seviyede azaltırsın. Beklerken görüş açındaki araca biri yaklaştığını görürsen iyi ki dışarı çıkmışım dersin. Peki ya grup halinde kapalı bir alanda hayatta kalmaya çalışırsan? Gerçekten güvendiğin insanlarla mısın? Dışarıya karşı savunmada en güvenilir senaryolardan biri olsa da aynı zamanda içeriye doğru da en tehlikeli senaryolardan biri. Bu yüzden böyle bir durumda görev dağılımı yaparken ekibi koruma konusunda kendin için bir silah almalısın. Hem dışarısı için hem içerisi için kendine bir güvenlik duvarı oluşturursun. Ne olursa olsun ekibine kendin kadar güvenemezsin. Bu yüzden silahın sende olması en iyi seçenek olurdu. Peki arınma gecesi senaryosunda senin niyetin sadece geceyi hayatta geçirmek değilse? Sanırım gitmem gerekiyor. İyi şanslar.